Ramiz Bey, evimizi yaptınız, evimiz bitti. Ondan sonra biz kaç senede bir bakım yapacağız bu eve? Bakımı nasıl olacak, kim yapacak, ne kadar bir bütçe harcayacağız? Bu soru en çok sorulan soruların içinde. Bugün size bunu uygulama olarak anlatacağım. Bugün Ankara'dayız. Gürcan Hanım'ın, Gürcan Bilge'nin evindeyiz. 2018'de yaptık evimizi. 5. yılımızın içine girdik. Artık evimizin dış cephede bazı bölümlerinde bakımı başladı. Aslında evin tamamında, her bölgesinde biraz sonra size göstereceğim. Bakım gerekli değil bu aşamada ama Gürcan Hanım evin komple dış cephesinin renginin değişmesini istedi. Onun için komple evi baştan aşağı elden geçiriyoruz. Şimdi evin bölümleri güneş alan, rüzgar alan bu cepheler daha çok UV'ye maruz kaldıkları, rüzgara yağmura daha çok maruz kaldıkları için daha erken deforme olurlar. Şimdi ben size burada bunun cephe olarak tanımını ve gösterimini yapacağım. Şimdi bu cephemiz bizim, güneş doğuyor buradan akşama kadar bizim verandamız burada. Şu cephemiz, özellikle en ön cephemiz sürekli bütün gün güneş alıyor ve yağmur rüzgara maruz kalıyor. O yüzden bakın bu bölge 5. senenin sonunda artık yavaş yavaş kabuk kabuk dökülmeye başlamış boyası. Boyanın artık dayanımı kendi ömrünü tamamlamış. Gördüğünüz gibi en çok deforme olan cephemiz bu cephe. Ama mesela güneş görmeyen, yağmur, rüzgar, bu ön cephe kadar maruz kalmayan buradaki boyamıza bakarsanız, buradaki boyamızda gördüğünüz gibi hiçbir deformasyon şu anda yok. Buranın hiçbir şekilde boyaya ihtiyacı yok. Neden? Dediğim gibi güneş ve rüzgara maruz kalmıyor ama ön cephenin bakıma ihtiyacı vardı. Bu her evde farklılık gösterir. Cephe cephe, kuzey, batı, doğu, güney cepheleri bakım aralıkları farklıdır. Aynı renk boyayı kullandığınız sürece cephelerin hepsine bakım yapmanıza gerek kalmayabilir. Yani belki de bu güneş görmeyen, şu anda deforme olmamış cepheyi 15-20 sene sonra tekrar bir boya gerekecek. Ama ön cephe, güneşe maruz kalan bu cephemiz şu anda bakıma alınacak.